Sırada yapmış oldukları başarılı çalışmalarla müşteri memnuniyetine önem veren firmanın yetkilisiyle gerçekleştirdiğimiz röportaj ekranlarınıza geliyor.
Mesleğim ben makine mühendisiyim. Ee, uzun yıllar sağlık te- şeylerinde çalıştım. Sağlık tesislerinde, hastanelerde. Ee, yaptığımız işler işte ameliyathane, yoğun bakım, anahtar teslim hastaneler vesaire. Daha sonra on iki yıl evvel nanoteknolojik çalışmalara başladık. Bu çalışmalarda ilk önce hijyenle ilgili çalışmalar, ameliyathaneler, yoğun bakımlarda, sonra cihazlar üretimine geçtik. Covid ile ilgili işte başlayınca Covid ve vesaire ile ilgili bir çalışmamız oldu bizim. E, bununla ilgili bir cihaz geliştirdik. Bu cihazla yaptığımız çalışmaların üniversitelerden test ettirdik. Mükemmel sonuçlar aldık. İhracat yaptık bu konuyla ilgili Avrupa'ya. Ondan sonra ikinci aşamada bu gene bu enerji krizi olunca radyatör, ısı radyatörü, ısı teknolojisi çalışmaları yaptık. Bununla ilgili kendini ısıt, dünyayı ısıtma felsefesiyle mümkün olduğu kadar az enerji harcayan elektrikli radyatörler geliştirdik. yirmi dört voltla çalışan üç boyut radyatör geliştirdik. İnanılmaz düşük enerji, normal elektrikli cihazların onda biri ile yirmide biri arasında bir enerji tüketimi var. Küçük boyu neredeyse büyük bir ampul kadar, yani iki yüz voltluk ampul kadar enerji harcıyor. En büyük boyumuz da beş yüz voltluk bir ampul kadar enerji harcıyor. Yani iki, iki tane, üç tane ampul kadar enerji harcayarak ne yapıyoruz? Ortam, ortamı ısıtıyoruz. Isıtırken hibrit bir teknoloji kullandık. Hem havayı ısıtıyoruz, hem insanları ısıtıyoruz. Yani kızılötesi ısı veriyoruz, canlıları, eşyaları ısıtıyoruz. Diğer taraftan da konveksiyonel ısı vererek ortamı ısıtıyoruz. Şimdi bizim verdiğimiz enerjiyle atom elektronlarını harekete geçiriyoruz. Harekete geçince bu elektronların ürettiği ısıyı ortama veriyoruz. Ortamı ısıtıyoruz. Kısa özeti bu. Sistem ısınma devam eder, devam, devam eder, durmaz kendi kendine. Termostat kontrolüyle durduruyoruz. Ne demek mesela ısı yetmiş dereceye çıkınca radyatör ısısı termostat devreye girip kapatıyor sistemi. Belli zaman sonra kapanıp tekrar şey gerek soğuma olunca tekrar devreye girer sistem. Böylece devam eder. Herhangi bir tehlike, tehlikesi yok. Dört tane ayrı kontrol sistemi var. Yani sigorta sistemi, işte limit şey termostatı, ana termostat gibi yüzey termostatı, ana koruma sistemlerimiz var. Dolayısıyla en ufak bir risk mevzu bahis değildir. Yüce Rabbimizin tabiatı temizlemesinin kopya, kopyalanması yaptığımız iş. Ne demek? Gökyüzünden U V A ışınları yeryüzüne inerken havadaki su buharı ve oksijen moleküllerinin kısmen parçalıyor. Bu parçalamadan atomlar e, tek başına dolaşamadığı için bunlar molekül haline dönüşüyor. Bu moleküller de hijyen molekülleri oluşuyor bir kısmı. Hidrojen peroksit gibi, süperoksit gibi. Bunlar havayı temizliyor. Ve mesela şey güneşli havalarda mesela havanın temizliği, yağmurlu havada biraz farklı oluyor bu tabii. Ama güneşli havalarda U V A ışınları yapıyor bu işi. Şimdi dolayısıyla tabiat gördüğünüz gibi her gün kirleniyor, her gün temizleniyor. Fark edersiniz sabahleyin kalkıyoruz pırıl pırıl bir hava, akşam kirleniyor, tekrar temizleniyor. Bizim yaptığımız bunu kopyalama. Nasıl kopyalama? Bir reaktör içine U V A ışını. Reaktöre özel bir nano kaplama yaptık. O nano kaplama sayesinde U V A ışının enerjisini absorbe ediyoruz. Katlar, kat kat artırıyoruz, yüz kat, bin kata kadar artırıyoruz. Sonra reflekte ederek yüksek enerjiyi içeriden geçen, e, reaktörün içinden geçen hava, havayı ve su buharını parçalayıp iyonize ederek tekrar ortama veriyoruz. Demin bahsettiğim gene yeryüzünde oluşan moleküller, hidrojen peroksit vesaire, e, hijyen ajanları ortama salınıyor. Mikroorganizmaları inaktive ediyor ve hidrojen ve oksijene dönüşüyor. Karbondioksite dönüşüyor. Hiçbir atık bırakmadan temizlik bitmiş oluyor. Bununla ilgili üç tane Türkiye'deki üniversiteden, bir tane de yurt dışından e, Hamburg Teknik Üniversitesi'nden sistemin mikroorganizmaları inaktive ettiğine dair yüzde doksan sekiz ile doksan dokuz arasında, doksan altı, doksan altı doksan dokuz arasında inaktive ettiğine dair Uluslararası Üniversiteden raporlarımız mevcuttur. Şu anda hazır distribütörlerimiz var belli bölgelerde ama bir şekilde anlaş-, anlaşabiliriz. Şimdi bu teknolojiyi istiyoruz ki e, bu enerji krizinin olduğu bu, şu zamanlamada e, herkesin kullanımına sunmak. Eski alışkanlıklarımızdan yavaş yavaş kurtulmak lazım. Şimdi havayı, şimdi temizlik yap, sadece böyle deterjanla vesaire olmaz. Atomlarla da temizlik yapılabilir. Isınma sadece böyle yüzünüze çarpan aşırı ısıyla olmaz. Anlatabildim mi? Sizin kızılötesi ısın vücudunuzu ısıtabilir. Yani eski alışkanlıklarımızdan yavaş yavaş terk edip e, yeni teknolojilere e, fırsat vermek lazım diye düşünüyorum.